Merhaba, CİMBOM. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray camiasında heyecan dorukta. Sarı Kırmızılılar, Asya futbolunun parlayan yıldızı, Malezya'da kral lakabıyla anılan forvet Bergson'un transferiyle büyük ses getirmeye hazırlanıyor. Taraftarlar sosyal medyada şimdiden çılgına dönmüş durumda. Florya'da yeni bir efsane mi doğuyor? Son yıllarda Asya pazarında gösterdiği etkileyici performansla adını duyuran BÉRGSON, Malezya ekibi Johor Darul Tazim formasıyla adeta rakip fileleri bombardımana tuttu. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç sezonlarında attığı gollerle taraftarların gönlünü fetheden Brezilyalı golcü, şimdi gözünü Avrupa'ya dikmiş durumda. Ve durağı Galatasaray olabilir. Transfermarkt verilerine göre BÉRGSON, yalnızca skorer kimliğiyle değil, aynı zamanda lider karakteriyle de ön plana çıkıyor. bir seksen üç metre boyundaki forvet, hava toplarındaki etkinliği, pozisyon alma becerisi ve bitiriciliğiyle Asya liglerinde savunmaların korkulu rüyası haline gelmiş durumda. Galatasaray teknik heyeti, Mauro Icardi'ye alternatif bir bitirici arayışındaydı. Hem rotasyonu güçlendirecek hem de gerektiğinde ilk on birde görev alabilecek bir forvet gerekiyordu. İşte tam bu noktada, BÉRGSON ismi Florya koridorlarında yankılanmaya başladı. Bergson'un Malezya'daki etkileyici istatistikleri, scout ekibinin raporlarını süsledi. Son iki sezonda altmış maçta elli iki gol atan golcü oyuncu, sadece sayılarla değil, maç içindeki liderliği ve sorumluluk almasıyla da öne çıkıyor. Onunla birlikte oynayan takım arkadaşları, sahada hepimizden önce o savaşır yorumunu yapıyor. Sarı Kırmızılıların transfer komitesi, oyuncunun temsilcileriyle yapılan ilk görüşmelerden oldukça olumlu sinyaller aldı. Kulübüyle sözleşmesi sona ermek üzere olan BÉRGSON, Avrupa'da kendini ispat etme arzusunu gizlemiyor. Türkiye, onun için ideal bir sıçrama tahtası olabilir. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in de bu transfere sıcak baktığı öğrenildi. Yönetim, bu hamleyi sadece sportif açıdan değil, aynı zamanda pazarlama ve marka değeri açısından da önemli bir fırsat olarak değerlendiriyor. Malezya ve Güneydoğu Asya'da Bergson'un büyük bir hayran kitlesi var. Bu transfer, Galatasaray'ın globalleşme stratejisinde de önemli bir adım olabilir. Daha önce Japon ve Koreli futbolcularla geniş Asya pazarına açılma planları yapan Sarı Kırmızılılar, şimdi bu fırsatı BÉRGSON ile yeniden yakalama peşinde. Okan Buruk cephesi ise temkinli ama heyecanlı. Tecrübeli teknik adam, takıma katkı sağlayacak her ismi değerlendiriyoruz. BÉRGSON gibi yüksek formda olan bir oyuncunun bizimle anılması gurur verici diyerek transferin sinyallerini verdi. Taraftarlar arasında ise şimdiden BÉRGSON geliyor tezahüratları dillerde.
Tribünlerde onun isminin yazılı olduğu formalar şimdiden tasarlanmaya başlandı. Sarı Kırmızılılar, bu heyecanı uzun zamandır yaşamamıştı. Transferin gerçekleşmesi halinde, Süper Lig'de yepyeni bir rekabet baş gösterebilir. Fenerbahçe'nin Edin Dzeko, Beşiktaş'ın Vincent Aboubakar gibi yıldızları karşısında Bergson'un neler yapabileceği şimdiden büyük bir merak konusu. Galatasaray camiası, bu transferle sadece hücum hattını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda yeni bir idol yaratma fırsatı yakalayacak. Taraftarlar, Sneijder sonrası böylesine büyük bir heyecanı belki de ilk kez yaşıyor. Brezilyalı yıldızın İstanbul'a gelişi an meselesi. Florya'daki transfer hareketliliği, Bergson'un sarı kırmızı formayı giymesi için geri sayıma geçtiğimizi gösteriyor. Sağlık kontrolleri ve resmi imza için hazırlıklar yapıldığı konuşuluyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray, sadece Malezya'nın kralını değil, aynı zamanda Avrupa sahnesinde yeni bir yıldızı kadrosuna katmış olacak. Tüm gözler artık kulüpten gelecek resmi açıklamada. Ve sorulması gereken soru şu: Rey da Malsia lakaplı BÉRGSON, Asya'daki krallığını Türkiye'de de sürdürebilecek mi? Galatasaray taraftarı cevabı sahada görmek için sabırsızlanıyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bergson'un sadece sahadaki performansıyla değil, karakteriyle de takdir topladığı biliniyor. Disiplinli yaşam tarzı, antrenmanlara olan bağlılığı ve takım içindeki pozitif enerjisi, onu her çalıştırıcının vazgeçilmezi haline getiriyor. Çalışkan yapısı ve hiçbir mücadeleden kaçmayan oyun anlayışı, Galatasaray gibi büyük hedefleri olan bir kulüpte fazlasıyla değerli olacak. Brezilyalı golcü, saha içinde liderlik vasıflarıyla da öne çıkıyor. Takım arkadaşlarını yönlendirme becerisi, zor anlarda sorumluluk alması ve pes etmeyen yapısı, onu sadece bir golcü değil, aynı zamanda bir saha içi komutanı haline getiriyor. Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda ihtiyaç duyduğu kazanma hırsı, Bergson'un doğasında var. Okan Buruk'un kurmak istediği sistemde BÉRGSON gibi çok yönlü bir oyuncunun yeri oldukça kritik olabilir. Hem ileri uçta tek forvet olarak oynayabiliyor, hem de ikinci forvet pozisyonunda destekleyici bir rol üstlenebiliyor. Bu çok yönlülük, Galatasaray'ın farklı rakiplere karşı esnek taktik anlayışı geliştirmesine katkı sağlayacak. Ayrıca, Bergson'un daha önce formasını giydiği takımlarda kısa sürede taraftarla güçlü bağlar kurduğu biliniyor. Samimiyeti, alçak gönüllülüğü ve her gol sonrası takım arkadaşlarını öne çıkaran tavırları, onun soyunma odasında sevilen bir figür olmasını sağladı.
Galatasaray gibi büyük bir camiada, bu tarz bir oyuncunun pozitif etkisi göz ardı edilemez. Sonuç olarak, Bergson'un gelişi yalnızca bir transfer değil, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki kararlılığının bir göstergesi. Karakteriyle, çalışkanlığıyla ve skora katkı sağlayan futbol anlayışla bu kulübe çok şey katacağına şüphe yok. Taraftar artık bir adım öteyi düşünüyor. Bergson'la birlikte Avrupa'da da ses getiren bir Galatasaray mümkün mü? Bergson'un son yıllarda Asya futbolundaki yükselişi, sıradan bir form grafiğinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Malezya ekibi Johor Darul Tazim formasıyla geçirdiği sezonlar, adeta bir futbol masalına dönüştü. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında gösterdiği performansla sadece kulüp tarihine geçmekle kalmadı, aynı zamanda tüm Güneydoğu Asya'da bir futbol ikonuna dönüştü. iki bin yirmi iki sezonunda ligde attığı yirmi dokuz golle gol kralı olan BÉRGSON, aynı yıl A F C Şampiyonlar Ligi'nde de dikkatleri üzerine çekti. Onu farklı kılan yalnızca attığı goller değil, bu gollerin atıldığı anlar ve şekliydi. BÉRGSON, skorun kilitlendiği, baskının zirve yaptığı dakikalarda sahneye çıkan bir oyuncu profili çizdi. Ceza sahasında fırsatçı bir bitirici olmasının yanı sıra, uzaktan şutları, kafa toplarındaki hakimiyeti ve rakip savunmayı yıpratan pres gücüyle de fark yarattı. Özellikle iki bin yirmi üç sezonunda sergilediği istikrar ve fiziksel dayanıklılık, onun elit seviyeye hazır olduğunun sinyallerini verdi. Galatasaray'ın yoğun maç takviminde, BÉRGSON gibi maçın kaderini değiştirebilecek oyuncuların varlığı büyük önem taşıyor. Icardi gibi yıldız bir ismin varlığında bile, rekabeti artıracak ve alternatif oluşturacak bir golcüye ihtiyaç olduğu uzun süredir biliniyor. BÉRGSON, yalnızca forma için mücadele eden bir yedek değil, ilk on birin ciddi bir adayı olarak görülmeli. Asya'daki istatistikleri, onu hafife alınamayacak bir güç haline getiriyor. Ayrıca, mental olarak da üst düzey bir hazırlığa sahip olduğu görülüyor. BÉRGSON, her röportajında hedeflerinden, kazanma arzusundan ve gelişmeye olan tutkusundan bahsediyor. Galatasaray gibi baskının ve beklentinin yüksek olduğu bir kulüpte bu mental direnç, başarıya ulaşmanın anahtarı olabilir. Florya'ya sadece ayaklarıyla değil, zihinsel gücüyle de katkı sağlayacak bir futbolcu geliyor. Sonuç olarak, Bergson'un Galatasaray'a transferi yalnızca bir forvet takviyesi değil, aynı zamanda yüksek hedeflere oynayan bir takımın vizyonunun göstergesidir. Malezya'nın kralı artık aslanın parçası.
Eğer Asya'daki o büyüleyici formunu İstanbul'a taşıyabilirse, Galatasaray hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında büyük kazanımlar elde edebilir. Ve belki de taraftar, yıllar sonra yeni bir efsaneye tanıklık etmeye hazırlanıyordur. Peki, siz ne düşünüyorsunuz aslanlar? Bergson'un Galatasaray formasını giymesi sizce doğru bir hamle mi? Malezya'da kral olan bu isim, İstanbul'un sert futbol ikliminde de hüküm sürebilir mi? Golcü ihtiyacımızı karşılayacak mı yoksa beklentilerin altında mı kalacak? Tribünler onun adını bağırmaya hazır mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Çünkü bu transfer sadece yönetimin değil, tüm camianın kararına dönüşebilir. Unutmayın, her büyük hikaye bir inançla başlar. Bergson'un gelişi sizce yeni bir destanın ilk adımı mı olacak? Taraftar olarak bu transferden beklentiniz ne? Gol krallığı mı? Avrupa'da başarı mı yoksa tribünleri ayağa kaldıracak o efsanevi anlar mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın, çünkü Galatasaray sadece sahada değil, burada da birlikte yazılır. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.